Ariassos Antik Kenti, Antalya ilinin Akseki ilçesi sınırlarında yer alan ve Pisidya bölgesinin önemli antik kentlerinden biri olan Ariassos, Helenistik ve Roma dönemine ait kalıntılarıyla dikkat çeker. Bu antik kent, özellikle Roma İmparatorluğu dönemindeki gelişimiyle tanınır ve bölgedeki tarihi yerleşimlerden birisidir. Kent, özellikle su yolları, tiyatro ve tapınakları ile önemli arkeolojik değer taşır. Ariassos Antik Kenti'nin tarihi. Ariassos'un tam olarak ne zaman kurulduğu bilinmemekle birlikte, kent Helenistik dönemde gelişmeye başlamış ve Roma İmparatorluğu döneminde daha da büyümüştür. Kentin adının, Helenistik dönemdeki Aristeas ya da Arius isimlerinden türemiş olabileceği düşünülmektedir. Pisidya bölgesinin en önemli yerleşimlerinden biri olan Ariassos, Roma dönemi boyunca bir bölgesel yönetim merkezi olarak kullanılmıştır. Ariassos'un yerleşimi, kavimler arası çatışmalar ve Roma İmparatorluğu'nun etkisiyle değişim geçirmiştir. Kent, Roma İmparatorluğu döneminde önemli bir kent haline gelmiş ancak zamanla Bizans dönemiyle terk edilmiştir. Ariassos Antik Kenti'ndeki yapılar ve kalıntılar. Ariassos, çeşitli Helenistik ve Roma dönemi yapılarıyla zengin bir arkeolojik alandır. Kazılar ve keşifler sonucunda ortaya çıkan bazı önemli yapılar şunlardır. Tiyatro, Ariassos'ta bulunan antik tiyatro, kenti çevreleyen dağların eteklerinde yer alır ve dönemin Roma tiyatro yapıları ile benzerlik gösterir. Tiyatro, bin iki yüz bin beş yüz kişilik kapasitesiyle büyük bir etkinlik alanı sunmuştur. İyi korunmuş oturma sıraları ve sahne yapısı tiyatronun mimari değerini ortaya koymaktadır. Tapınaklar, Ariassos'ta Roma dönemi tapınakları ve dini yapılar bulunmaktadır. Zeus Tapınağı bu tapınaklardan en dikkat çekeni olup, kentin dini yaşamı hakkında bilgi verir. Tapınakların çoğu, Roma döneminin dini inançları ile şekillenmiştir. Agora, kentin sosyal ve ticaret merkezlerinden biri olan Agora, Ariassos'ta ticaretin ve günlük yaşamın merkezi olmuştur. Kentin ekonomik ve sosyal yapısını yansıtan bu alan, Roma dönemine ait çarşılar ve ticaret alanlarıyla doludur. Su yapıları, kentin su ihtiyacını karşılamak için inşa edilen su kemerleri ve su yolları, dönemin mühendislik başarılarını gösterir. Bu yapılar, Roma mühendisliğinin örneklerinden biridir ve kentin su teminiyle ilgili önemli bilgiler sunmaktadır. Mezarlar ve lahitler, Ariassos'ta, Likya tarzı kaya mezarları ve Roma dönemi lahitleri bulunmuştur. Bu mezar yapıları, ölü gömme gelenekleri ve dini inançlar hakkında bilgi sunar. Özellikle çok sayıda kaya mezarı, kent halkının gömme ritüellerini yansıtmaktadır. Ariassos Antik Kenti'nin günümüzdeki durumu. Günümüzde, Ariassos Antik Kenti önemli bir arkeolojik alan olarak ziyaret edilmektedir. Ancak, kent, büyük ölçüde doğal yapılar ve yerleşim alanlarının korunduğu bir bölge olarak kalmıştır.
Tiyatro, tapınaklar ve su yapıları gibi kalıntılar oldukça iyi korunmuş olup, arkeolojik kazılar ve restorasyon çalışmaları ile daha fazla keşif yapılması beklenmektedir. Kent, Antalya iline yakın konumu sayesinde ziyaretçilere tarihi ve doğal güzellikleri bir arada keşfetme fırsatı sunar. Ariassos'a ulaşım, belirli bir yol ve işaretlemeyle sağlanmaktadır. Ancak bölgeye ulaşım, dağlık alanlarda yer alması nedeniyle bazen zorlayıcı olabilir.